Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bisiklette biraz size hareket göstereceğiz nasıl yapıldığını.
Çık bakayım, ben bir bisiklet süreyim.
Eğer bu videoya 10.000 abone gelmezse 10.000 abone gelmezse bu serinin devamını çekmeyeceğiz.
Çık çık. Dur ver.
Ama eğer gelirse bu serinin devamını çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Huzeyfe sürüyor. Bir tek elle giriyor.
Sürüyorum ben.
Bir elinde telefon, bir elinde. Çok iyi sesim duyulmuyor olabilir.
Aynen. Dur kendimi çekeyim.
Huzeyfe şu an kendini çekiyor arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar yani video için ne kadar? Şaka şaka, şımarmayalım. Arkadaşlar yani <laughs> video için.
Benim okuluma geldik arkadaşlar.
Ananı.
Arkadaşlar. Şu an benim
Şimdi bakın Tuna'nın okulu İlke Fenerbahçe.
Arkadaşlar benim okulumun önüne geldik.
Randola maçın babe.
Arkadaşlar spor salonu kapalı. Açık olsaydı size içerisini gösterecektik.
Spor.
Hatta arkadaşlar içerisini gösterebiliriz bile.
Ey ey ey. Hadi ben şimdi bisikletle gidiyorum. Ey ey ey.
Arkadaşlar şu an
Randola maçın paper. Ve şurada Haylaz Alp yere vuruyor şeyini. Tada! Diu diu diu. Diu diu. Aa, Ömer'i çekmeyelim. Randola maçın paid for. Yaren abla challenge. Şu benim arkadaşlarım. Şunlar. Salak Ömer'i çekmeyelim. Bakın arkadaşlar bunlar işte. Arkadaşlar bu Tuna. Bu Ego.
Ne?
Ego senin kalanın neydi lan? Yavaşladık. Komegene'deyiz. Burası da bizim ağaçlar. Şimdi aksiyon zamanı. Biraz ormanda gezinelim değil mi?
Şu an ormana geldik.
Telefonu bana ver.
Huzeyfe gördüğünüz gibi o ağaca çıktı arkadaşlar. Huzeyfe'ye telefonu verdim.
Şu an orman dediğimiz şöyle arkadaşlar. Alın. Şöyle. Ağaçların arasında ben challenge. Tuna da aşağıda şimdi.
Arkadaşlar ben de çıkıyorum. Efe.
Bakın arkadaşlar böyle bir bahçe.
Efe. Biraz kar mısın? Arkadaşlar böyle
Al bakayım şu telefonu Tunacık.